Evet, çalışmamız hazır. Şu anda şuradaki A2 hücresine Indes yazdığım zaman önce yükleniyor. Ardından Indes'e dair tüm tarihsel veriler geliyor. Ve tarihsel veriler hem Indes'in TL fiyatını hem de dolar karşılık fiyatını buradaki tablolarda, buradaki grafiklerde gösteriyor. Bununla da sınırlı kalmıyor. Web sitesinde olan veya görünmeyen piyasa değeri, endeks bazlı fiyat, minimum, maksimum, kapanış fiyatları tarihleriyle birlikte istediğimiz aralıkta çekebiliyoruz. Ben şu an örnek olması açısından 5-6 yıllık bir veriyi saniyeler içinde Excel'e çekmiş oldum.
Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden bir Excel videosuyla birlikteyiz. Siz değerli takipçilerimden birinden gelen bir Excel isteği üzerine bu videoyu çekmek istedim. İş yatırımdan bir hissenin istediğimiz aralıktaki tarihsel verisini hızlıca çekebilmek ve istediğimiz hissenin adını Excel'deki A2, A1 hücresine yazarak bu sorguyu güncelleyebilmek amacımız bugünkü. Vakit kaybetmeden başlayalım.
Hemen bu web sitesini açalım. Bu linki de videonun açıklamasına bırakacağım. Şöyle web sayfasını açtık. İnternet sitesinde buradaki hisseyi değiştirdiğimizde aşağıdaki tarihsel veriler, hacim, minimum, maksimum, kapanış, dolar kuru gibi değerler güncel olarak değişebiliyor. Fakat önceki videolardan alışkın olduğunuz üzere hissenin adı yukarıdaki linki etkilemiyor. Yani biz burada bir değişiklik yaptığımız zaman aşağıdaki tüm veri yenilenirken yukarıdaki linkte bir değişiklik yok. O zaman bu hisse adının neyi tetiklediğini kontrol etmemiz lazım. Bunun için klavyemizden F12, Fatsa 12'ye basıyoruz. Sizde şuradaki element seçili gelmiş olabilir. Buradaki panelde şu an Google Chrome'dayım. Network'ü seçiyoruz. Network kısmını seçtikten sonra boş bir tablo göreceksiniz. Burada hisseyi değiştirdiğimizde buradaki sorguları görüntüleyebileceğiz. Örneğin ben şimdi bunu Indes yapıyorum. Bunu Indes yaptıktan sonra şuraya bir tane sorgu düştü. İkincisi de geldi. 3-4 tane de gelebilir. Fakat bunlardan bir tanesi üstüne geldiğinizde bizim alışkın olduğumuz formatta bir link verecek size. Şu an iş yatırım com.tr ile başlıyor. İçinde hisse tekil, hisse indes ve start date. Şöyle bir kere tıklayayım, daha rahat gösteririm. Hisse adı, start date, yani hangi aralıkta sorgu yapacaksak o tarih aralığının başlangıç tarihi şu an örnek olarak 26 Ekim 2023, bitiş tarihi de 26 Ekim 2025. Bizim ihtiyacımız olan Excel'e veri çekmek için bu link.
Bu linki sağ tıklayıp kopyalıyorum. Ardından boş bir Excel açıyorum. Her şeye sıfırdan başlayalım. Ardından Excel'e gelip bir hücrenin içine şöyle iki kere tıklayıp koyalım. Bu hücrenin içine iki kere tıklayarak koymamdaki sebep şu. Bunun önünde bazen boşluk kalabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bu boşluğu şu H'nin öncesine bir kere silerek kaldırabiliriz. Şurada da girişteki metni kaydırdan bunu bir düzleyelim. Bunu kopyalıyorum şimdi. Yukarıdan veri sekmesine geliyorum. Verileri al. Diğer kaynaklardan ve buradan webten'i seçiyorum. Buradan yapıştırdık ve şu an sorguyu göndereceğiz. Şu an başarılı bir şekilde sorguyu gönderdik. Bunu bir tabloya dönüştüreceğiz. Önce şuradaki value'daki liste basalım. Liste bastıktan sonra tablo dönüştür kısmında tabloya dönüştür kısmına tıklayalım. Seçili ayarları aynen bırakabilirsiniz. Daha sonrasında gelen bu recordların bulunduğu tabloda şuradaki ok işaretine basalım. Gördüğünüz üzere web sitesindeki bütün hücre sütunlar geldi. Hatta arka planda daha fazlasını çekmiş olduk. Örnek olarak orijinal sütun adını kullanı kaldırıp tamam diyoruz ve tüm datayı getirdik. Bunu kapat ve yükle diyelim. Yeni bir sayfa açacak ve oraya yükleyecek. Şimdi bu ilk sayfayla aslında bir işimiz yok. Şimdilik kalsın. Bu sayfanın adını da bizim için hisse veri olsun. Burada biraz yer açalım kendimize. İlk sütuna tıklayalım. Şöyle ekle diyerek şuraya bir 3 tane satır açalım. Şurada da A sütununa tıklayıp ekle diyerek 3 kere şuraya kendimize bir yer açalım ki burada da bazı işlemleri yapalım. Şöyle biraz genişleteyim. Şimdi burada ne işlem yapacağız? İşte o sorgu yapacağız dedik ya başta. Buraya bir tablo oluşturalım. Hisse, başlangıç tarihi, bitiş tarihi diyelim. Şöyle bir sütunlarımı açayım. Burada şöyle bir tablom olsun. Neydi bizim hissemiz? Indes. Bunu burada değişken yapacağız. Bu videonun en çarpıcı kısmı burası olacak. 26 Ekim 2025 diyelim. Şimdi bunu buraya yazdığımız hissenin adıyla bu sorgunun değişebilmesi için şu tablonun da tablo olarak biçimlendirilmesi gerekiyor. O yüzden A1'den C2'ye bu tablomuzu bir taradıktan sonra yukarıdaki ekle kısmından tabloya basıyoruz. Tablom üst bilgi satırı içeriyor. Evet. Tamam diyelim. Bizim artık tablomuz hazır. Bu tabloya bir kere tıkladığınızda yukarıda tablo tasarımı seçilir. Seçilmezse siz de seçebilirsiniz. Bu tablonun üstüne bir yere tıkladıktan sonra gelen tablo tasarımında solda tablo adını görebilirsiniz. Bu tablo adını değiştirmemiz gerekiyor.
Ben parametreler yazıyorum. Adına ne koyduğumuz önemli. İlerleyen süreçlerde kullanacağız bu ismi. Parametreler dedik ve Enter dedikten sonra tablomuz hazır. Bu arada sorgu bir bozuldu mu bozulmadı mı bir test etmek istiyorum. Yukarıdaki veri kısmından tümünü bir yenile diyelim. Şu an evet yenilendi. Herhangi bir sıkıntı yok. Bütün değerler duruyor. Şimdi bu tabloyu buraya entegre etmemiz için yukarıdan veriyi seçtik. Sorgular ve bağlantılara geliyoruz. Buradaki sorgumuza sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Düzenle dedikten sonra bizim artık sorgu query ekranımız, Power Query düzenleyicimiz karşımızda. Buradan yeni bir sorgu oluşturacağız. Yeni sorgu için sol taraftaki pencereden sağ tıklayarak yeni sorguya basıp burada diğer kaynaklardan boş sorgu yaratacağız. Daha sonra gelen bu yeni sorgu ekranında hazır formüllerimizi ben aşağı açıklamaya da yazacağım. Burada parametreler adlı tablomuzdan hisse adını çekeceğiz. Bunun için bu formülü yazıp Enter'a basmamız yeterli. Ardından Fx'e bir kere bastıktan sonra başlangıç tarihini çekeceğimiz formülü yazacağız. Yine Enter dedik, başlangıç tarihini getirdik. Bir kez daha şöyle Fx'e basalım. Bunu da bir Enter deyip şöyle göstereyim. Bir tane fazla boşluk bıraktım sanırım. Bitiş tarihini getireceğiz. Ve Enter dediğimde 26 Ekim 2025'te geldi. Yani bu yeni sorgudaki her adımda şöyle bir baktığınızda o tablodaki değerleri görmelisiniz. Eğer başka bir şey görüyorsanız buradaki formüllerde bir sıkıntı vardır. Ya tablo adınız tam aynı değildir ya da buradaki başlangıç tarihi ve bitiş tarihi yazanları görüyorsunuz. Bunların şuradaki sütunlardaki, başlıklardaki isimlerle aynı olması gerekiyor. Şimdi bunların da bir isimlerini değiştirelim. Burada özel bir yazana sağ klik yapıp başlangıç tarihi diyelim. Özel 2'ye tekrar sağ tıklayıp yeniden adlandır deyip bitiş tarihi diyelim. Şuradaki kaynağı sağ tıkladığınızda yeniden adlandır görmüyorsunuz. Bunun için buna tıkladıktan sonra girişe gelip gelişmiş düzenleyici derseniz şurada bu kaynak yazan kısmı hisse kodu olarak değiştirebilirsiniz. Öyle yapalım. Buradaki sorgunun da adını yeniden adlandıralım. Düzenli olsun. Hisse sorgu diyelim.
Şimdi aslında bizim bu tabloyu query'e gömmüş olduk. Oluşturduğumuz sorgulama tablosunu. Şimdi bunu diğer sorguya nasıl entegre edeceğiz? En kritik kısma geldik. Bunun için buradaki tabloda kaynak kısmına geliyoruz. Buradaki kaynak kısmını yandaki ayarlardan bu özelleştirmeyi yapamayız. O yüzden giriş sekmesine geliyorum kaynak seçiliyken. Gelişmiş düzenleyiciye geliyorum. Aslında bizim burada yapılan işlemlerin buradaki bir koda dökülmüş hali. Biz burada bir arayüzde yapıyoruz. Şimdi burada diğer yaptığımız sorgudan bunları direkt getiren bir kod yazacağız. Bu kodu ben önden hazırladım. Yani burada vakit kaybetmeyeceğiz ama ben üstünden bir kısa geçeceğim yapıştırdıktan sonra. Aşağı açıklamaya da bu kodu zaten bırakacağım. Bu sayede sizler de vakit kaybetmeden bu çalışmayı hazırlayabileceksiniz. Şimdi buradaki bütün kodu aslında aynı tutacağım. Ama şu kaynağın üstüne bir şeyler ekleyeceğim. Şimdi göstereceğim. Bunun tamamen siliyorum ve açıklamadaki bu kodu yapıştırıyorum. Şimdi yukarı gelirsem ne yaptık burada aslında? Parametreler tablosuna gittik. Oradaki hisse isimli sütundaki değeri getirdik. Başlangıç tarihi, bitiş tarihini getirdik. Bunların tarih formatlarını gün, ay, yıl olmak üzere belirledikten sonra bunlara birer parametre verdik ve dinamik bir URL oluşturduk. Yani dinamik bir link. O da bu iş yatırım linkinin aralarına bunları serpiştirdik. Daha sonrasındaki kod aynen kalıyor aslında. Biz sadece şu ilk 4 aşamada ufak dokunuşlar yapmış olduk. Bunu bitti dersek veri gizliliği hakkında bilgi gerekiyor diyor. Buna da devam diyeceğiz. Geçerli çalışma kitabını genel olarak kaydedeceğiz. Ve karşımızda tekrar aynı tabloyu gördük. Çünkü hala bizim tablomuzda indes yazıyor. Bunu kapat ve yükle diyorum. Şu an bu hisse sorguyla alakalı bir tablo daha oluşturdu. Çünkü biz arada bir tablo oluşturduk. Bu tabloyla bizim işimiz yok. Bu oluşan sayfayı gizleyebiliriz. Gelelim bizim hisse veri sayfamıza. Buradaki indes yazan hücreyi şimdi biz Enka İnşaat yapalım. Enka İnşaat yaptıktan sonra veri kısmına gelip tümünü yenile dememiz gerekiyor. Ve şu an Enka İnşaat'ın 2 yıllık tüm verilerini getirdik. Yok biz 2 yıllıkla değil 6 yıllık veri istiyoruz dersek bunu 2019 yapalım. Enter dedik. Yukarıdan veri kısmından tümünü yenile diyeceğiz.
Tabii tarih aralığı biraz uzadı ama süre çok da uzamadı. 6 yıllık Enka verisini şöyle en aşağı ineyim. Çok kapanışından tutun minimumuna, maksimumuna, hacimine ve endeks değerine, burada dolar karşılığına hepsini getirmiş olduk. Hatta bunu artık istediğimiz çalışmayı elde ettik. Buradan biraz da süsleyelim bu çalışmayı. Bunun için bir iki tane grafik oluşturabiliriz. Şöyle ekle diyelim. Hatta şöyle şık dursun. Şunu bir kesip aşağı alalım. Şu sütunları şuradan silelim. Şuraya bir iki tane grafik ekleyelim. Bunun için şuradan tarih sütununu seçeyim. Bir de kapanış sütununu seçeyim. Önerilen grafiklerden şöyle bir çizgi grafiğini şuraya bir koyalım. Şöyle bir Enka'nın çizgi grafiğini çizdirmiş olalım. Bu grafiğin şuradaki üstüne tıklayıp filtreye bastığınızda şuradan soldaki seçeneği seçip seri adını şöyle bir Enka olarak değiştirelim. Böylece şuradaki başlığını da atmış oluruz. Şimdi bu grafiği bir kopyalayalım. TL grafiğini, TL değer grafiğini çizdirdik hissenin. Altına aynı grafiği tekrar yapıştırdım. Şuradaki değerlere tıklıyorum. Şu kapanıştaki maviyi şöyle götürelim. Nerede döviz değer? Dolar bazlı fiyat. Buraya getirelim. Şuradan enter diyelim. Yani biz aslında şu an bir hissenin hem TL grafiğini hem dolar grafiğini son 6 yıldakini çok hızlı çizdirdik. Bunu hisseyi değiştirelim. Tekrar baştaki hisse Indes'e dönmek isteyelim. Indes yazıp Enter'a basalım. Ve yukarıdaki veri kısmından tümünü yenileye basalım. Ve direkt Indes'e de geçti. Buradan sonra bir tık daha ileri gidelim. Daha da süsleyelim. Aslında çalışmayı bitirdik. Ama ben buradaki hisseyi yazdıktan sonra gidip veri kısmından tümünü yenileye basmak istemiyorum diyorsanız ve ben buraya bir hissenin adını yazdığım anda gelsin istiyorsanız bunun için de tabii ki yol var. Hemen bir makrolara başvururuz. Yukarıdaki geliştirici kısmından kod görüntüleye basacağız. Eğer sizde burada geliştirici kısmı gözükmüyorsa sağ tıklayıp şeridi özelleştir dedikten sonra sağ taraftaki alandan şu geliştiriciyi aktif edip tamamı basabilirsiniz. Geliştirici kısmı geldikten sonra kod görüntüleye basıp bu sayfada sol taraftan hisse veri sayfasını seçiyorum. Hisse veri benim bu sayfaya verdiğim ad. Siz başka bir ad verdiyseniz onu seçebilirsiniz. Daha sonrasında şuradaki General'ı Worksheet yapıyorum. Buradaki Selection Change'i de Change olarak yapıyorum. Buraya da yine önceden hazırladığım kodu yapıştırıyorum. Bunu yine açıklamalara koyacağım. Siz oradan da kolaylıkla kopyalayarak yapıştırabilirsiniz. Ben bunu da bir açıklayayım nedir diye. Burada aslında A2 hücresinde bir değişiklik olduğu zaman Tüm tabloyu refreshleyecek ufak bir makro kodu. Şimdi dönüyoruz. Burada Enka'ymış şu an. Şuna bir index yapıyoruz. Ve sadece Enter'a basıyoruz. Ve grafiklerimiz de buradaki tablomuzda indese döndü. Artık yukarıdan veriden tümünü yenile dememize bile gerek kalmadı. Bu çalışmayı böylece bitirmiş olduk. Bunu daha fazla da türetebilirsiniz. Ben örnek olması açısından iki grafik çizdim. Siz isterseniz burada dolar grafiğiyle buradaki endeks grafiğini, piyasa değerini hepsini tek bir grafikte birleştirerek de çizdirebilirsiniz. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.